Selamünaleyküm. Sabahın köründe Offenbach'ta dolanıyorum. Covid testi yaptıracağız artık. <laughs> Evet. Doktoru buldum. Bizim firmanın hepsi yaptırmış. Ben dün evdeydim. Biz de yaptıralım dedik. Hadi bakalım. Vay be, ne güzel yerler var burada ya. Ha, benim beyaz gelin orada. Penny var. Hay. Güzel. Evet. İnsanlar maskeli. Yılbaşı ağaçları süslenmiş. Sanki şeyleri var, aceleleri var. Vay be, burada cami varmış. Lan bu Offenbach'ı sevmeye başladım ben ha. Hadi bakalım. <laughs> Bay bay. Biraz bekleyeceğiz. Doktoru daha açık değil.